Karşı karşıya gelecek. Fırat Aydınus'un yöneteceği bu mücadelede TRT Radyo 1'den naklen yayınlanacak. Senin de ifade ettiğin gibi Galatasaray lige 2'de 2 yaparak başladı. Hafta içerisinde de Rangers'ı 2-1 mağlup ederek Avrupa Ligi'nde gruplara kaldı. Kasımpaşa da ilk iki haftayı kaybetmeden geçirdi ama iki farklı teknik adamla bu süreci yaşadı. İlk hafta takımın başında Şenol Can vardı. İkinci haftada geçtiğimiz hafta Cihat Arslan'la birlikte Giresunspor'u 2-0 mağlup etmeyi başardı lacivert beyazlar ve bu sezonki ilk galibiyetini aldı. Kasımpaşa'da ev sahibinde bu karşılaşma öncesinde herhangi bir eksik bulunmuyor ama konuk ekipte Galatasaray'da Taylan Antalyalı ve Arda Turan sakatlıkları dolayısıyla forma giymeyecekler. Bunun dışında PFDK tarafından 8 maçla cezalandırılan Marcao bugün cezasının ikinci maçını çekecek. Bunun dışında da lisans problemi henüz çözülemeyen Oğulcan Çağlayan da bu maçın kadrosunda yer almayacak. Bu şekilde bu eksikler ışığında iki takımın da muhtemel kadrosunu aktaralım. Ertuğrul olacak Kasımpaşa'nın kalesinde. Sağ bekte Hader Jonay, sol bekte Ben Kuanes. Stoperlerse Buruma ile beraber Tarkan Serbest olacak. Önlerinde tek ön libero Sadiku. Onun önündeki dörtlü orta saha kurgusunda sağ kanatta Yusuf, solda Varga, ortada Eysseric ve Hader Jonay, en uçta da Jörgensen şeklinde Kasımpaşa sahaya çıkacak. Galatasaray'da kalede Fernando Muslera var. Savunmanın sağında Sacha Boey, solda Van Aanholt. Ortadaysa Victor Nelsson'la beraber Christian Luyindama görev alacak. Onların önünde ikili bir orta saha kurgusu bekliyoruz. Cicaldau ile birlikte Berkan Kutlu görev alacak. Sağ kanatta Kerem, solda Barış Alper Yılmaz, ortada yeni transfer Olimpiu Morutan ve en uçta da Mbaye Diagne şeklinde Galatasaray'ın Kasımpaşa karşısında sahaya çıkmasını bekliyoruz. İstanbul'da parçalı bulutlu bir hava var. Sıcaklık 30 derecenin üzerinde, yaklaşık 34 derecelik bir sıcaklık var ve bununla beraber yüksek nem de sıcaklığı daha yüksek bir şekilde hissetmemize sebep oluyor. Maç saatinde hava sıcaklığının 30 derece civarında olması bekleniyor. Bizler ilerleyen programlarda karşılaşmaya ilişkin detayları, gelişmeleri aktarmak için yine bu ekranlarda olacağız.